Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda. Neden okuduğunda değil de okunduğunda? Çünkü onu diri bir gönülden alması gerekir. Ayetleri de diri bir gönülden alması gerekir. Zikri de diri bir gönülden alması gerekir. Yani kulun ya da birilerinin, diri olmayan birinin zikri telkin etmesi başka bir şeydir. Diri birinin, diri gönülden o zikri alması başka bir şey. Şöyle anlamak gerekir, tıpkı bir tohum gibi. Yani tohum eğer çürükse, içi boşsa, toprak ne kadar verimli olursa olsun onu ekince yeşeriyor mu? Yeşermiyor. Tohum çürük çünkü. Aynı şekilde tohum sağlamsa, toprak eğer taş gibi ise orada da yeşermez. Hem toprağın verimli olması gerekir, hem tohumun sağlam olması gerekir. Onun için onu gönüle verirken, o zikri telkin ederken, o ayetler ona okunurken, diri bir gönülden okununca, o orada yeşerir, o orada meyve verir. Ne meyvesi veriyor? Aşk meyvesi, muhabbet meyvesi, Allah'a teslimiyet meyvesi, kulluk, abdiyet meyvesi veriyor. Hikmet meyvesini veriyor. Diri bir gönülden aldığı için, diri bir gönülden dinlediği içindir o. Yoksa onu bir gayrimüslimden dinlese ne alabilir oradan? Hiçbir şey. Çünkü onu söylerken o kelimelerin içine aynı zamanda kendi gönlündekilerini, imanını da dolduruyor. Yani o ayete öyle iman etmiş. Dolayısıyla onu sana söylerken kendi imanını da içine koyup verdi. Onun için öyle buyurmuştu. Bu ayetler müminlerin imanını arttırır. Kafirlerin de küfrünü artırıyor. Ama ayet aynı ayet. Onun küfrünü arttırıyorsa, o ayeti birine okuduğunda içine küfrünü koymuştur. İçindeki vesveseyi koymuştur. Şüpheyi koymuştur. Öyle söylenmiştir. Orada bir şey alabilir misin? Hayır. Aynı şekilde mesela ayeti okuyor, ayeti başka türlü anlamış. Tabii ki anladığı gibi anlatır. Karşısındakine hakaret ederek anlatır. Sen cahilsin diye ona, sen cahilsin ben de alimim, ben sana öğretiyorum deyip anlatır. Oradan bir şey alamazsın. O yeşermez. O yeşeren bir tohum değildir. Onu çürütüp öyle verdi.
Kendindekini imana nasıl ki küfür karışınca iman olmaktan çıkıyor, aynı şekilde ayete doğru iman etmemişse, yani Resulullah Efendimiz'in iman ettiği gibi iman etmemişse, bu durumda onun sözünden hiç kimse faydalanamaz. Aynı zamanda o ayetler onun imanını arttırmaz. Arttırabilmesi için okuyanın da imanını arttırmış olması gerekir. Artan imanıyla beraber onu vermiş olması lazım. Yoksa direkt kendisi okuduğunda artan bir iman da onu okumadı, onu dinlemedi, alamadı oradan. Bunu böyle doğru anlamak gerekiyor. Onun için alimleri dinlemek gerekiyor. Müminleri dinlemek gerekiyor, dervişleri dinlemek gerekiyor. İman eden dervişleri dinlemek gerekiyor. Rabbini tercih eden dervişleri dinlemek gerekiyor. Vuslat yolcularını dinlemek gerekiyor. Bir ayet okur, gönlünde bambaşka pencereler açılır. Okurken ne anladığını söyler, bambaşka gönlünde evet, hikmetler açılır, ufuklar açılır. Okuduğu ayetler aynı ayet, biri okuyunca dinlemek istemiyorsun, biri okuyunca keşke bir daha okusa dersin. Ayet aynı ayet ama. Ama her biri de kendi gönlündeki her neyse, nasıl iman etmişse öyle okur. Onun için ayetleri okuyunca değil, ayetler onu okununca. Önce kim okumuş? Önce Resulullah Efendimiz okumuş. Önce onu söyledi. Yani kendi kendinize okuyun değil, o size okuyunca, bununla beraber okuyunca Rabbinin muradını da anlatır. Hikmetini de anlatır. Nasıl iman edilmesi gerektiğini, nasıl ahlaka dönüşmesi gerektiğini kendi üzerinden anlatır. Benim gibidir. Resulullah Efendimiz öyle örnek ya, benim gibidir işte. Ama okuyan onu kendine göre anlar, o da benim gibi diyecek. Onun gibi oldu mu? Onun gibi olmadı. Resulullah Efendimiz gibi. Onun için ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah'ın Resulü kendisine indirilene iman etti. Müminler de.
Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Allah'ın Resulü kendisine indirilene iman etti. Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de onun iman ettiği gibi iman etti. Onun iman ettiği gibi iman edebilmesi için ayetleri ondan dinlemesi gerekir. Sonra kıyamete kadar onun varislerinden dinlenilmesi gerekir. Başka türlü olmaz.
Dinleyen nasıl yapması lazım efendim mesela? Dinleyen, her dinleyenin gönlünde de o şey yapar mı, yeşerir mi ya, yoksa onun da bir dinleme adabı var mıdır?
Toprak misali dedim.
Evet.
Eğer gönül tevazu gösteriyorsa, benim buna ihtiyacım var diyorsa, yağmura, suya susamış, toprak gibi çatlayıp yağmuru istiyorsa, o rahmeti istiyorsa, onu öğrenmek, almak istiyorsa, bu bana lazım, bu bana gereklidir, benim mutlaka bunu öğrenmem, anlamam, iman etmem, gereğini yapmam lazım, gereklidir diyorsa, o alır. Yoksa böyle herhangi bir sözü dinler gibi dinliyorsa bir şey alamaz. Bu Rabbimin bana hitabıdır demesi gerekir. Rabbim bunu bana söylüyor demesi gerekir. Bu Kur'an Allah'tan bana gelen bir mektuptur. Her ayeti, her cümleyi anlamam lazım. Rabbim bana ne söylüyor? Tabii ki anlayabildiğini anlar, anlayamadığını da sorar. Öğrenmeye çalışır, o yeşerir. Böyle olunca yeşerir. Böyle olunca onunla dirilir. Böyle olunca imanı artar. İmanını arttırmış olur. Rabbine karşı evet, muhabbeti artmış olur ki Rabbinin kendisini ne kadar sevdiğini, ne kadar ciddiye aldığını, nasıl muhatap aldığını, her an kendisiyle beraber olduğunu, her anda gönlüne vahyettiğini, her anda kazansın diye onu imtihana tabi tutup kazanma imkanı verdiğini görür ve buna şahit olur. Ne olur? İmanı artar. Allah'a olan muhabbeti artar. Haşyeti artar. Rabbine karşı edebi artar. Evet.
Teşekkür ederiz efendim.